Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Biliyorsunuz ki EKPSS sınavına az bir süre kaldı. Ve ben de sizler için sınava uygun 13 tane güzel soru hazırladım. Hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen başlayalım. Hadi bakalım. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihinden. Şöyle yapalım, yakınlaştıralım biraz. Soru bizden ne istiyor? Diyor ki yukarıda söz edilen anlayış aşağıdakilerden hangisidir? Asya Hun Devleti'nden başlayarak Orta Asya'da kurulan Türk devletlerinde hakimiyetin kaynağı ilahi bir güç olan Gök Tanrı'ya dayanıyordu. Bu anlayışa göre en yüce varlık ve tek yaratıcı olarak kabul edilen Gök Tanrı yeryüzünün doğrudan kendisi değil yetki verdiği Kaan eliyle yönetiyordu. Yani kısaca diyor ki hükümdarlığın Tanrı tarafından verildiğine inanılan anlayış hangisidir? Cevabımız burada kut anlayışı olacaktır. Tu, hükümdar, hükümdarlık sembollerinden biri olarak kabul edilir. Sancak, flama anlamı taşır. Veraset kimin tahta geçeceğinin belirlenmesidir. Mesela ülke hanedanının ortak malıdır. Toy meclis anlamı taşırken töre yazısız hukuk kurallarıdır. Cevabımız kut olacaktır. İkinci sorumuz şöyle. Divan-ı Hikmet adlı eserin yazarı kimdir? Eserler çıkıyor, dikkat etmemiz gerekir. Yusuf Has Hacib'in eseri Kutadgu Bilig'tir. Divan-ı Hikmet Hoca Ahmet Yesevi'ye aittir. Mevlana en önemli eseri Divan-ı Kebir'dir. Firdevsi'nin Şehnamesini biliyoruz zaten. Yunus Emre Risaletün Nusiye eserini yazmıştır. Cevabımız Hoca Ahmet Yesevi olacaktır. Hoca Ahmet Yesevi Piri Türkistan olarak da bilinir. Üçüncü sorumuz şöyle. Aşağıdakilerden hangisi 2. Mehmet'in İstanbul'un fethi için yaptığı hazırlıklardan biri değildir? Şimdi İstanbul'un fethinden önce biliyorsunuz ki bazı hazırlıklar yapıldı. Fatih ve Bizans tarafı değil mi? Edirne'de Şahi topları döktürüldü. Çizimini kendisi yapmıştır. Doğrudur. Ortodoksları Osmanlı koruyuculuğu altına aldı. Bunu burada bırakacaksın işte. 400 parçalık donanma oluşturuldu. Çünkü Haliç'i geçmek çok zordu. Rumeli Hisarı'nı yaptırdı. Bizans'a gelebilecek yardımları engellemek için. Savaş öncesi Silivri ve Vize kalelerini aldı. Sevgili arkadaşlarım, Ortodoksları Osmanlı koruyuculuğu altına alması İstanbul'un fethinin sonuçlarıdır. Yani sonucudur, hazırlığı değildir. Gelelim İnkılap tarihine şimdi. Sorumuz şöyle. Aşağıdakilerden hangisi bu cephelerden biridir? Osmanlı Devleti 1. Dünya Savaşı'nda müttefiklerine yardım amacı ile bazı cephelerde savaşmıştır. Müttefiklerine yardım cemiyetleri Galiçya, Makedonya ve Romanya'dır. Bakalım onlardan biri var mı? Kafkas, Enver Paşa'nın komuta ettiği cephedir. Sarıkamış Harekatı yaşanmış biliyorsunuz ki. Makedonya cevabımıza ulaştık. Yemen cephesinde bilmemiz gereken kişi Çöl Kaplanı olarak bilinen Fahrettin Paşa'dır. Kanal cephesinin başarısızlıkla sonuçlandı çünkü İngilizler çok daha güçlüydü. Filistin cephesinde bilmemiz gereken kişi Mustafa Kemal'dir. Cevabımız Makedonya cephesi olacaktır. Unutmayın, müttefiklere yardım Galiçya, Makedonya ve Romanya'dır.
Geldik diğer soruya. Sorumuz şöyle. İşgallere karşı ulusal direnişi örgütlemek amacıyla kurulan milli cemiyetlerin tamamı aşağıdakilerin hangisinde Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilmiştir? Erzurum Kongresi. Toplanma açısından bölgesel, aldığı kararlar ulusaldı değil mi? Bu değil. Mebuslar Meclisi. Mebuslar Meclisi'nde misak-ı milli kararları kabul edilmişti. Sivas bırakacaksın. Amasya Genelgesi'nde ilk kez milli iradeden bahsedildi. Amasya görüşmeleriyle temsil heyeti hukuken tanındı. Cevabımız Sivas Kongresi olacaktır. Sivas Kongresi'ndeki parola neydi hocam? Ya istiklal ya ölümdü. Ve bu kongrede cemiyetler birleştirilmiştir. Dikkat ediyoruz. Geldik diğer soruya. Sorumuz şöyle. İtilaf devletlerinin 16 Mart 1920'de İstanbul'u resmen işgal ederek Mebuslar Meclisi'ni basıp dağıtmalarının aşağıdakilerden hangisini öncelikle yok etmeye yönelik bir girişim olduğu söylenebilir. Meclis denilince aklımıza ne geliyor? Tabii ki milli irade geliyor değil mi değerli arkadaşlarım? Milli Mücadele Hareketi'ni burada kırmak istememişler değerli arkadaşlar. Milli Mücadele Hareketi'ni nerede kırmak istemişlerdi? Ali Galip olayında. Ulusal iradeyi bırakacaksın. Saltanat faaliyetleri hayır. Saltanat faaliyetleri zaten işgal altındaydı. Meşruti rejim. Meşruti rejimle alakalı bir şeyden bahsedemeyiz. Mustafa Kemal'in faaliyetlerini durdurmak için biliyorsunuz ki tutuklama kararı çıkarmışlardı. Cevabımız ulus iradesi olacaktır. Yani burada ulus iradesine büyük bir saygısızlık yapılmıştır. Sıralama sorumuz var. Yukarıda verilen savaşların kronolojik sıralaması aşağıdakilerden hangisidir? Batı cephesinde bilmemiz gereken 5 tane savaş var. 1. İnönü, 2. İnönü, Eskişehir Kütahya ve Sakarya Meydan Muharebesi'dir. Son savaşımız ise Başkomutanlık Meydan. Tekrar ediyorum. 1. İnönü, 2. İnönü, Kütahya Eskişehir, Sakarya, Başkomutanlık Meydan. 2. İnönü 1 olacak burada. Eskişehir Kütahya 3, Başkomutanlık Meydan. Yani şöyle açıklayacağım sizlere. Sıralamaya göre gittim ben. 2. İnönü, Eskişehir Kütahya, daha sonra Başkomutanlık Meydan. Genel olarak şimdi yazacağım sizlere değerli arkadaşlarım. 3, 2, 1 olacak cevap. Genel olarak ne demiştik? Birinci İnönü. Sıralamayı bilmemiz lazım. Sonra ikinci İnönü. Sonra Eskişehir Kütahya Muharebeleri. Ondan sonra Sakarya Meydan ve Büyük Taarruz değil mi? Sıralama bu şekilde. Sadece şu savaşı kaybediyoruz. Eskişehir Kütahya. Diğerlerinden galip geliyoruz. Devam edelim. Sorumuz şöyle. Yukarıda sözü edilen komutan aşağıdakilerden hangisidir? Birinci Dünya Savaşı'nda yetim kalmış çocuklara yönelik yaptığı hizmetlerden ötürü Paşa Baba olarak tanımlanmış ve Gürbüzler Ordusu olarak adlandırıldığı çocuklar için Okullar da açmıştır. Ayrıca Şark Fatih unvanına da sahiptir. Tabii ki bu kişi Kazım Karabekir'dir. Yakup Şevki Paşa'yı görünce aklımıza Kars İslam Şurası geliyor. Ali Fuat Paşa Sivas Kongresi sırasında Batı cephesine gönderilmiştir. Fevzi Çakmak Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci mareşalidir. Refet Bele Doğu Trakya'yı teslim alan kişidir. Cevabımız Kazım Karabekir olacaktır. Şark Fatihi. Devam edelim. Sorumuz şöyle. Moskova Antlaşması'nın bir tarafın kabul etmediği bir antlaşmayı diğeri de kabul etmeyecektir maddesiyle Rusya aşağıdaki antlaşmalardan hangisini kabul etmediğini göstermektedir. TBMM hangi antlaşmayı kabul etmemişti? Sevr Barış Antlaşması'nı kabul etmemişti değil mi? Birlikte hareket edecekleri için Sovyet Rusya'da Sevr'i reddetmiştir. Mondros Ateşkes Antlaşması biliyorsunuz ki Osmanlı bu antlaşmayla fiilen sona erdi. Lozan Antlaşması ile Sevr Antlaşması ortadan kaldırıldı. Brest-Litovsk Antlaşması ile Kars, Ardahan ve Batum Osmanlı'ya geri verildi. Birinci Dünya Savaşı sırasında bu arada. Gümrü Antlaşması TBMM'nin ilk askeri ve siyasi başarısıdır. Kazım Karabekir. Cevabımız Sevr Antlaşması olacaktır. Ölü Doğan Antlaşma olarak bilinir. Devam edelim. Sorumuz şöyle. 28 Ocak 1920'de son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde kabul edilen Misak-ı Milli kararları arasında konularından hangilerinin yer aldığı söylenebilir? Azınlık hakları eşit olacak. Kapitülasyonlar kaldırılacak. Sınırlar Misak-ı Milli'ye göre çizilecek. Referandum yapılacak. Nerede? Elviye-i Selase yani Kars, Ardahan, Batum, Batı Trakya ve Arap ülkelerinde yapılacak. O yüzden hepsi vardır. Unutmayın, Misak-ı Milli'de ulusal egemenlik yoktur. Dikkat edin. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi 3 Mart 1924 tarihinde gerçekleştirilen inkılaplardan değildir? Aynı gün, aynı yıl içinde birden fazla inkılap yapıldı. Bunlardan ilki halifeliğin kaldırılması, laiklik güçlendi. Şeriye ve Evkaf vekaleti yerine Diyanet getirildi. Diyanet İşleri Bakanlığı tamam, ikisi birbirini götürdü. Harf inkılabı, bunu bırakacaksın. Tevhid-i tedrisatla eğitim öğretim birleştirildi. 3 Mart 1924. Harf inkılabı 1928 yılında yapılmıştır değerli arkadaşlarım. Biliyorsunuz ki Osmanlıca yerine artık yeni harfler getirilecekti. Devam edelim. Sorumuz şöyle. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk döneminde eğitim alanında yapılan yeniliklerden biri değildir? Medreselerin kapatılması. Tevhid-i tedrisat kabul edildikten bir hafta sonra medreseler kapatıldı. Millet mektepleri açıldı. Ne için açıldı hocam? Millet mektepleri yeni harfleri öğretebilmek için. Harf inkılabı 1928 yılında gerçekleşti. Az önce bahsettik. Üniversite reformu gerçekleşti. Darülfünun yerine ne getirildi? İstanbul Üniversitesi getirildi. Köy enstitüleri 1940 yılında açılmıştır değerli arkadaşlarım. Yani Atatürk dönemi değil, İsmet İnönü dönemidir. Cevabımız E şıkkı. Geldik diğer soruya.
Bir devlette çeşitli toplumsal gruplara kanun önünde kesin eşitlik tanınması aşağıdaki ilkelerden hangisinin uygulandığına kanıt olabilir? Atatürk ilkelerini ben paylaşmıştım değerli arkadaşlarım. Anahtar kelimelerle paylaştım. Ona mutlaka göz atabilirsiniz. Şimdi eğer eşitlik, adalet ve topluma hizmet diyorsa cevabımız halkçılıktır. Milliyetçilik, milli birlik ve beraberlik. Laiklik, akıl ve bilim, din ve vicdan hürriyetini esas alır. İnkılapçılık, sürekli ilerleşme, çağdaşlaşma, uygarlaşmayı esas alır. Devletçilik, halkın elinde yeterli sermaye olmadığında devletin işe el atmasıdır. Bu niye öyle oldu? O yüzden cevabımız halkçılık olacaktır canlar. Sizi sınav havasına sokmak istedim. Umarım işinize yaramıştır. Netlerinizi bana yazarsanız sevinirim. Bakalım ne yapmışsınız, durumlar nasıl? Bir paylaşım daha gelecek. Bir paylaşım daha gelecek sonra. Sizi sınava hazırlamak için bu paylaşımları yapıyorum. Zaten geleceğini de söylemiştim. Netlerinizi yazarsanız sevinirim. Umarım iyi işler çıkarırız. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.